Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. yirmi birinci savaş sezonunun arkadaşlar ikinci savaşıyla sizlerle birlikteyiz. Türkiye versus Çin maçı. Ayıptır söylemesi bayağı eze eze üstlerine basa basa arkadaşlar Çin'in içinden geçtik. Onu baştan bir söyleyeyim. Ekibimiz, ekibimiz arkadaşlar e, Doktor Doom, Corvus ve Omega Red. Daha önce İttifak Savaşı analizi videosunda Magic'i alacağımı söylemiştim. Tabii ki daha sonra bu kadroyu değiştirdim arkadaşlar. Yine yedi numaralı yollardan, yani güç barına odaklı, rakiplerin güç barlarına odaklı yollardan başlıyoruz. Ve ilk olarak karşımızda bir altı yıldız Cable var arkadaşlar. Cable'a Corvus Glaive ile gireceğim. Ve Corvus Glaive ile arkadaşlar yüklerimi toplamaya başlayacağım. Şanslı bir başlangıç çünkü hem Cable hem de arkasına Mysterio ile çift yükü topluyoruz. Corvus Glaive ile ki çift yük ittifak savaşlarında Corvus için çok kaliteli bir mama oluyor arkadaşlar. Tabii ki rakipte kinetik reaktör, yani bloğumuza temas ettikçe de hızlıcana güç barı doldurma muhabbeti var. E Corvus Glaive için gayet kolay bir dövüş olacak arkadaşlar ki yükünü alacak. Yükünü aldıktan sonra kim tutar seni? Corvus Reis diyoruz. Ve kanama zehir açıkken arkadaşlar. Bu, bu arada bu savaşta e, ustalıkları değiştirdim. E, kapatıyorum, açıyorum vesaire yapıyorum. Açık başladım ama kapalıya da döneceğim. Yani ben ittifak savaşlarını ciddiye alıyorum arkadaşlar. O sebeple gerekirse eşya basıyorum, gerekirse sağlık basıyorum, gerekirse ustalık kapatıp açıyorum. Kaybetmemem lazım arkadaşlar. Kaybedersek olmaz. Yani bize yakışmaz diyorum. Kendime yakıştırmam diyorum ve devam ediyorum. İkinci savaşımızda Mysterio. Hem bir yüküm var hem de sınıf bonus alıyorum. yedi K yedi K Gondikliyoruz arkadaşlar burada. Ve şimdi beşli komboyla ikinci yükü de almış olduk. Hayırlı olsun. ikide iki yaptık arkadaşlar savaşta. Devam edelim. Bir sonrakisi e, hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Doğru yere mi geçtim? Aynen. Void arkadaşlar, dikkat ederseniz savaş güçlerim düştü. Şimdi göreceksiniz. Ustalıkları kapattım. Kanama zehri kapattım arkadaşlar. Normal Corvus Glaive ile gireceğim. Corvus Glaive ile buraya giriş yapacağım. Yine direnişçi geliyor. İade politikası gibi basit, basit karalar geliyor arkadaşlar. Buradaki hemen Void'e girelim. Zaten Void'in rütbesi düşükmüş. Daha şimdi görüyorum. R dört çapındaymış. Çok da bir problem değil. Kanama zehri kapattık. Düz vuruşlarla gondikleyeceğiz. Yani kanama zehri açsaydım oldukça yüksek sağlığım giderdi arkadaşlar.
Hiç o riske girmedim. Bu şekilde daha az sağlığımız gitmiş olacak. Yani bir tane şu güç muhabbetinden gidiyor. Bir de attığı takviyeden gidiyor. Eğer kanama zehrim açık olsaydı yani yüzde kırkları görebilirdim. Hiç gerek yok. Böyle temiz bir şekilde gıdıkladık. yüzde yetmiş yedi yani yüzde yirmi üç gibi mütevazi bir rakam gitti. Sıkıntı değil. Yani eşya basarız. Yeter ki yapıştıralım gelsin. Ve Void de bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Bu da üçüncü kilimiz oldu. Devam edelim. Domino ve hemen arkası arkadaşlar klasik artık yirmi üç numaralı Karo'da sanırım yirmi üç diyor. yirmi üç yirmi dört neyse artık numarası. Kork var. İkisine de gireceğiz. Şimdi kanama zehrimi tekrardan açtım arkadaşlar. Dediğim gibi ustalıklarla gerekirse oynuyorum ki böyle oynanmalı ittifak. Savaşları kazanmamız lazım arkadaşlar. Biz Türkler olarak kazanmamız lazım. Yoksa bizi bize yazık olur abi. Bize yazık olur diyelim. Hemen takviyeleri de açıyoruz burada. Domino'ya karşı siper atmadan, temas etmeden oynama şekli videomuz kanalda mevcut. Belki biraz eskimiştir. Fırsat bulduğumda o tarzda da bir video çekeceğim inşallah. Bu aralar, bu aralar kıyamet atlı sinerjileri çekiyorum ki çok çok etkili. İnanılmaz derecede etkili çünkü. Haydi bakalım. Güç çerezi var. Burada güç çerezi ve yedek iyileşme Domino çok hızlı şekilde güç barı dolduracak. Dikkat etmek lazım. yüzde ellilik olayına dikkat etmek lazım falan filan. Hadi bakalım, Allah yardımcımız olsun. <clears throat> Aslında bir güç barıyla da başlayabilirdim. Rakibim burada kanama zehri açık. Bu bizim avantajımıza. İki güç barı doldu. L ikisini de attı. Aferin sana. Yine güç kazanıyor değil mi? Çok hızlı güç kazanacak. Benim burada amacım L ikimi doldurup buna L iki atmakta. Yalnız yüzde elliye dikkat etmem lazım arkadaşlar. yüzde elliye. O yüzden biraz vurmamaya çalışıyorum ki e, şey olmasın. Yani yüzde elliye düştüğünde şu yedek iyileşme muhabbetine gondiklenmeyelim. Ama güzel denk geldi ve biz de L iki ile tatlı bir hareketle yüzde ona kadar çektik. Çok kritik bir nokta farkındaysanız. Çünkü el becerisi yaptığımda hani bunu üzerine çalsa güç barını dolduracaktı. <clears throat> Ama açtığım takviyeler, hiddetler, işte saldırı gücü ve sağlıklar arkadaşlar burada dominoyu sıkıntıya düşmeden gondiklememize sebep oldu. Hemen arkasında Kork var arkadaşlar. Kork bu adam bu karonun müdavimi. Her savaşta görüyorsunuz. Her savaşta burada Kork'la dövüşüyorum. Döveriz yani bir şekilde dövüşüyoruz. Biraz iyi biraz kötü bir şekilde gıdıklıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar yine aynı muhabbet. <clears throat> Yine Omega, fakat bu sefer mesela bir önceki dövüşte de burada Kork vardı. Fakat full Omega takımıyla girmiştim. Full Omega takımıyla girdiğinizde tabii ki çok çok rahat bir şekilde gıdıklıyorsunuz. Bu sefer full Omega takımı değil çünkü yolun tamamı çok uzun ve külfetli. Ve bu seferki dövüşüm çok uzun arkadaşlar. on iki buçuk Kill alıyorum. Buçuğu da boss'tan alıyorum. <laughs> Hadi bakalım. O yüzden biraz daha dikkatli olmak lazım ve bu yüzden de Omega takımı kurmadım ama Omega takımı kurmasam bile o altı yıldız R üç oldukça güçlü. Bazı şeyleri yiyebiliriz, yiyebiliriz. <laughs> Ama Omega'mız bizi burada gücüyle, kuvvetiyle kurtaracaktır. Elimizden geldiği kadar sakin ve sabırlı oynamak icap etmektedir. Tabi rakip üzerindeki ölüm tohumları çok hızlı düşüyor. Çok hızlı düşüyor. Ee, Sabretooth sinerjisi olmadığından dolayı ve bir öncekinde de e, neydi o günde? Red Guardian vardı. Direkt artı beş ile başladı. Çok hızlı dolduruyordum. O zaman yani şu ana kadar çoktan gondiklemiştik veya gondiklemeye yakındı. <clears throat> Mesela L üç attığımda çok belki sağlığımı fullerdim o şekilde olsaydı. Ama dediğim gibi çok bir atraksiyona da gerek yok. Yol çok uzun. Yol çok uzun. Çok keyifli bir dövüş. Ee, tamamı aslında çok da uzun. Ve yine inat karosu. Bu sebeple arkadaşlar özel saldırılarından kaçmıyorum. Kaçmak yerine blokluyorum. Yeterli sağlığım var çünkü. Yani yeterli sağlığım mevcut. Hüner etkisi sayesinde de bloğa da bin iki yüz bin iki yüz vuruyor arkadaşlar. Yani belli bir seviyeden sonra özellikle bu yeni gelen efsane karalar ve zorluk seviyesinden sonra artık güçlü karakterler istiyor. altı yıldız R iki, R üç yani R beşler bazen atraksiyona da sebep olabiliyor. L birlerle arkadaşlar kendi sağlığımı da dolduruyorum. Rakibin üzerindeki takviye attığım hünerler, e, hüner diyorum, ölüm tohumlarıyla beraber onları da topluyorum arkadaşlar. Ve Korgu'da rahat bir şekilde güçlü omegamızla, tabi güçlü ekip her zaman avantajlıdır diyerek devam ediyoruz arkadaşlar. Omega Red de bizim için önemli. Devam. Şimdi aşağıdan taş adama doğru devam ediyoruz arkadaşlar. beş adı beş kill aldık. Bu da altıncı dövüşümüz. Burada da yine Omega'yı kullanacağız ve Omega'ya sağlık basıyorum arkadaşlar. Sağlık ben her daim basarım. Hiç öyle eşyadan basarım hayatta e, korkmam abi. <clears throat> Hemen takviyelerimizi açalım. Biliyorsunuz artık küçük takviyeler çok kolay geliyor. yüzde onluk, yüzde on beşlik veya yeşillerden, yani çift taraflılardan yüzde on, yüzde yirmiler çok fazla geliyor. Geldiği için niye risk alayım? Yani benim yedeklerimde arkadaşlar çoğu zaman <laughs> yedekleri düşüyor. Gitme muhabbeti oluyor. Ne gerek var? Şu anda yüce tekli kristal açmıyorum bu yüzden. Biraz azalsın da öyle açayım. Bu güzel oldu. Bu bizler için güzel oldu. Yani savaşlara daha az kredi harcıyoruz. Eşya harcıyoruz ama çok harcasan da fark etmiyor ki kesinlikle tavsiye ederim. Şu anda bir yirmi dokuz K'lık otuz K civarında bir saldırım var. altı K'da arkadaşlar saldırı gücüm var. Ama dediğim gibi risk almaya asla gerek yok. Yani bize yakışacak olan şekilde oynamamız lazım. Bu sefer dikkat edin, savaşa başla demedim. Çık gir yaptım. Çünkü bir önceki savaşta bug olmuştu ve Kabam onunla ilgili bana mail attı. Onun da dönüşünü videosunu çekeceğim.
Bizim tazminatımızla ilgili bakalım ne demiş Gundi Sporlar. Neyse. Burada arkadaşlar sersemletmeyi kötüye kullanma ve güç barını yüzde elli. Bak mesela iki tane ölüm tohumuyla başladı direkt. Hani ağır saldırıda. Ama da bir öncekini hatırlayın, direkt dokuz ona çıkartıyordum arkadaşlar. Direkt dokuz onla başlıyordum. Ve otuzlara çok hızlı çıkıyordu. Ama o zaman da full omega takımı oynuyorsunuz. Böyle daha geniş bir kadro kurmam gerekti. Şu anda arkadaşlar sersemletmeyi kötüye kullanma dolmak üzere. Dikkat edin. Ama ben ne yapıyorum? Özel saldırı atarak onu engelliyorum. Gerekse durdurulamazdan yiyeceksiniz. Riski göze alacaksınız abi. O yüzden biz takviyeleri basıyoruz. Sağlıkları basıyoruz. Basmadan girerseniz de kill verirsiniz. Kendi ittifakınızdaki arkadaşlarınıza bakın. Ben görüyorum mesela abi. Adam iki tane üç tane kill vermiş. Eşya kullanmaya bakıyorum. Hiç adam eşya kullanmamış. Yani iki tane üç tane kill veriyorsun ve eşya kullanmıyorsun. Seni tebrik ediyorum. Yani takım arkadaşlarının hakkına giriyorsun. Seni tebrik ediyorum. Savaşı kazanırsın, kaybedersin. Ona çok bir şey diyemem. Ama bu şekilde yapıp da arkadaşlar yani arkadaşlarınızın hakkına giriyorsanız da helal olsun. Daha bir şey demiyorum abi. Yani savaşı kazanmak için eşya basmayacaksın da ne basacaksın? iki yüz üç yüz kredinin hesabını mı tutuyorsun? Şimdi ben burada eşya basmasam ki kill vereceğim. Ama eşya basman zaruri arkadaşlar. Kazanmak istiyorsanız yürek koyacaksınız ortaya. Basacaksınız abi. Çünkü bu kadar zaten zorluyor. Yani özellikle dediğim gibi dünya birincisi ittifakı izlerseniz savaşlarını adamlar çatır çutur basmak zorundasın. Yani zaten karalar senden can alacak. Orası belli. Çok bariz. Ama ne yapacaksın? Basacaksın abi. Ya da kolay yollardan gideceksin. Bak şimdi kolay yol bize yakışır mı? Yemezler. Geldik Hyperion arkadaşlar. Yine burada kin ve çok uzaklardan gelen güç. Yani her halükarda güç barı dolduracak. Hızlı dolduracak. Zaten Hyperion'un kendisi de hızlı dolduracak arkadaşlar. Bu durumda Doktor Doom'u almıştık. Bu kısımlar için de Doktor Doom'u kullanacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Her ikisi de savunma odaklı karakter olduğu için yok edilemezliği iptal et muhabbeti de mevcut. Ve Hyperion'u çok hızlı güç barı doldurdu ki Doktor Doom bunu çok sever. Doktor Doom'un güç barının doluşunu kes. Ağır saldırı ve bir de L üç atıyorum arkadaşlar. Hyperion iptal. Yani L üçte ölür ölmezse de iki tane daha tokat larukacı ne olacak yani. <laughs> yüzde on sekiz. Ve üç vuruşta da sersemini yiyor. O esnada yedili veya sekizli combo artı L birde yapabiliyorsunuz. yirmi yedi komboda Hyperion'u geçiyoruz. Hemen arkasında bir kez daha domino. İkinci kez domino çok uzun dövüşler. Yani dediğim gibi on iki buçuk dövüş çok da keyifli oluyor arkadaşlar. Evrimin boyutu artı kinetik aktarım. Yani e, blok yapmayacaksınız, siper atmayacaksınız ki hızlı güç barı doldurmasın. Corvus Glaive ile arkadaşlar bir önceki dominoda olduğu gibi yine sipersiz bir şekilde e, yapabiliriz. Devam edelim hemen şuradan. Bir sonraki karede demek ki dövüşümüz. Buna yine bir kere daha Corvus Glaive ile gireceğim.
Yine küçük takviyelere basıyorum. Küçük ama çok etkili bu takviyeler <laughs> arkadaşlar. Ya çok iyi ya. Hakikaten bunları çok fazla vermesi ve beleşe çıkartması benim gibi arena kasan insanlar için beleş sayılır bunlar. Kozmik takviye de açalım. Hiç risk almaya gerek yok böyle şeylerde. Bas sağlığını. Bas takviyeni. Güzel. Artık bunları bedava bedava zaten tazminat ödüllerini yine bunlardan verecektir. <clears throat> Tekrar çıktık ve hemen sağlık basıyoruz arkadaşlar. Sağlık basmadan olmaz. Basmamış mıyız lan yoksa? Takviyeleri devam ve bir güç barıyla başlama takviyesinde kullanıyoruz. Süre bitti. Yani bu süre bitmelere çok dikkat ediyorum abi. Çünkü bir öncekinde bug yedim, bug yedim ve iki yüz kırk krediye mal oldu bana. Hiç kasmıyorum. <laughs> Yani süresi bittiyse bitiyor abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani. Ve savaşa başladık. Sağlık basmadık. Riskli bir hareket. Risk demek ki kendimize güveniyoruz. E tabi bir güç barıyla başlayınca da bir de ben Domino'ya karşı artık fazla tecrübeli olduğum için arkadaşlar sürekli L iki doldu bile. Şuradan L B C S sıyrıldıktan sonra Domino G G. Çift yükle var bu sefer bir önceki gibi. Gerçi bir öncekinde de vardı ama çok rahat bir şekilde gondikliyoruz arkadaşlar. Domino'ya da geçtik. Hemen arkasında Magic var. Magic'e de bir güç barıyla başlayacak Corvus Glaive. Aslında bunları da bekliyorsunuz. Yani ikili üçlü falan kullanıyorsunuz gerekirse. Burada para parayı çeker ve gözü açık var. Yani siper atarsanız sıkıntı olabilir size. O yüzden biraz sipersiz oynayacağım. Yani L iki doldu mu G G. Limbo'su beni öldüremez. Şansımıza da Limbo açmadı. L iki ile çok hızlı bir <laughs> knockout'u daha Corvus Glaive ile aldık ki Corvus Glaive şov yapıyor bu dövüşte arkadaşlar. Şekil A'da gözüktüğü gibi şekilse şekil, şükelse şükel yaparım diyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Savaşa bitmedi. Ve geldik arkadaşlar mini bosslara. Sol tarafta üç tane çok güzel Kara Panter, Alev Adam ve Hyperion arkadaşlar üçlüsü mevcut. Kara Panter'de yüzde iki buçuk karası var. Yani yüksek hasar verirseniz üzerinize beş tane öfke atacak. Ve bu öfkeler arkadaşlar bir yerden sonra engellenemez yapacak. Aynı zamanda rakibin üzerine zayıflatıcı attığınızda o zayıflatıcılar kalktığında arkadaşlar Rakibe güç barı olarak geliyor ki bu yüzden rakip çok hızlı güç barı dolduracak. Doktor Doom'a karşı tabi Doktor Doom'un sağlığının yüksek olması ve takviyelerinin de açık olması güzel bir özellik. L bir atıyorum. Di- dikkat edin, rakibin güç barı nasıl doluyor? Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Yok edilemezlik takviyelerini kapatsın diye aslında ben burada Doktor Doom'la girdiydim. Mesela burada attığım L iki çok çok yanlış bir hareket. Neden? Çünkü o yakmalar kapanınca bir de şok da veriyorum zaten. Rakibin güç barının doluşunu keseceksin. Külfetli oluyor. Gerçi takviyesi, bu zırhlanma takviyeleri kapandığı zaman çok hızlı güç barı doluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Rakibin güç barına ve ah be ulan orada koş, orada koşabilsem acılar. Orada koşabilsem <laughs> ben onun oradan güç barını alır falan fişmekan yapardım. Neyse. Allah'tan Doktor Doom'un zırhı ve çok çok etkili ki bu tarz şeylerde çok rahat bir şekilde gondikleyebiliyor arkadaşlar ve bu yakma etkileri de Kara Panter'in sonunu getiriyor. Doktor Doom'un gücünü bir kere daha görmüş olduk arkadaşlar. Ve şimdi ne kaldı? İki tane mini boss kaldı. Alev Adam'la Hyperion arkadaşlar. Devam edelim. Biraz hızlı dövüşler olacak. yüzde on beşlik sağlık takviye, saldırı takviyem duruyor. Corvus Glaive'imi iyileştiriyorum arkadaşlar. Sağlık basıyorum. Cimrilik yapmıyorum. Pintilik yapmıyorum. Basacaksınız abi. Bu kadar çok dövüş yapıyorsanız, tamam mı? Kanama zehir açık oynayıp çok hızlı bir şekilde. Çünkü şimdi bir dövüşün beş dakika sürmesi var abi. on beş saniye sürmesi var. Yani dövüş ne kadar uzarsa riski her zaman o kadar artar. Bunu defaatçe de söylemiştim. Basıyoruz takviyeleri. Buffy'di Buffy'di basıyoruz arkadaşlar. Kozmik takviyelerimiz geliyor. Bu ne demek? Corvus'a bir de bir güç barıyla başlığı getireceğim. Çünkü iki tane daha mini boss var. Alev Adam. Alev Adam'ın L bir engellenemez muhabbeti var burada. Arkasına da hızlı güç barı doldurabilen bir Hyperion var. Çıktım oradan tekrar giriş yapıyorum. Dediğim gibi savaşa başla muhabbeti bana baka, baga sıkıntı olabiliyor. Dilim bir kere yandı. Alev Adam'ın yüz altmış iki bin canı var arkadaşlar. Alev Adam'ın yüz altmış iki bin canı var. İki yüklü Corvus'ta aslında birkaç yük daha bulaydım yolda çok güzel olurdu da neyse. Kanama zehri açık. Ben o L bir doldurmadan L iki doldurmanın derdindeyim arkadaşlar. Takviyelerim falan full artı full olduğu için kırk sekiz bin <laughs> ve direkt G G. Daha yerinden kalkamadı bile. Kalkabilseydi bir tane daha çakacaktım. Hemen arkasına Hyperion yüz seksen yedi bin küsür, yüz doksan bin siz buna. Çok hızlı bir şekilde güç barı dolduracak. Yine benim Hyperion'dan önce hızlı güç barı doldurup yani L iki atmam lazım. Hyperion'un L üçünden önce. Ki çift L iki atabileyim.
Hiç Hyperion'u iplemiyorum. Ben kendi güç barımın derdindeyim. Ve L iki atıyorum. Arkasına bir L ikim daha doluyor arkadaşlar. Ve Hyperion da çok hızlı bir şekilde gondiklemiş oluyorum. on iki dövüş izlediniz arkadaşlar. on iki dövüş boru değil. üç kere eş, e, şey bastım. Sağlık bastım. Tabii ben bugün biraz da gezdim tozdum arkadaşlar. Yoldan geldim. Biraz uyuduydum. Boss'u bir kısmı kalmış. Yarısından birazcık daha aşağısı kalmış. Ne kadarı kalmış? yüz on iki binlik bir sağlığı kalmış arkadaşlar. Burada sersem bağışıklık var. El B C'si çok fazla yapamazsınız ama yani Corvus'ta gireceksiniz. L iki doldurup attığınızda bir sıkıntı yok. Her türlü bunu fazla fazla alırız. Bence Doktor Doom'un özel saldırı bir de ikisi de kaçması kolay. Öyle çok aman aman riskli bir şey değil. Yalnız bu da şu uykudan kalktığımda yaptım yani. Uykudan kalktım dedim bir bakayım. <laughs> Etiketler gelmiş sağdan soldan. Dedik hadi bir girek. yüzde kırk canı kalmış arkadaşlar. Hemen bir alıkoyma saldırısıyla yüzde yedilik sağlığını aldık. Bir alıkoyma saldırısı daha. L iki atsam zaten G G olacağını bildiğim için çok özel saldırı atmamasını sağlıyorum. Ve arkadaşlar bununla birlikte de boss'u da gondiklemiş olduk. yüzde kırk zaten sağlığı kalmıştı. Yani böyle bir şey bile olsa yine yüzde altmışını sırf bu şekilde alabiliyorsun. Aslında takviyeleri bassan yüzde yüzünü de gondikleyebilirdik. Olabilir. yirmi beş vuruşta aldık bu gundimizi arkadaşlar ve savaş bitmiş oldu. on iki buçuk dövüşlük çok güzel, çok <laughs> keyifli bir savaş oldu arkadaşlar. Ve finale baktığımızda yirmi birinci sezonun ikinci savaşına da yine M V P'yi birinci sıradan listeye giriyoruz. Önemli olan tabii ki ilk üçe girmek. Yine Mustafa Kemal Atatürk ve Fibon A C C. Fibon A C C. A C C Fibon gibi olmuş. <laughs> Tamam, güzel. Ve arkadaşlar Çinliler. Sanıyorum Çinlidir yani bu. Neyse artık. Japon işi, Çin işi, bunu yapan iki kişi. Arkadaşlar dediğim gibi e, bence herkesin savaşta takviye kullanması lazım. Dediğim gibi özellikle üç kill vermişsiniz. Yani üç kill vermek ya verilir. Yani bir sıkıntı yok ama ya biraz çaba, biraz mücadele, eşya bas kardeşim. Bakıyorum üç kill vermiş. on beş eşya, hiç eşya kullanmamış. Yani adam yüzde, geçen videoda söyledim, yüzde yirmi, yüzde otuz sağlıkla savaşa girmeyin be kardeşim. Ölmeye giriyorsunuz. Yani birçok kişinin hakkına girersiniz. Yazık olur. Yani bir de çok fazla tutunamazsınız yani öyle şeylerde. Ben size söyleyeyim. Kimse kendi hakkını demez. Hele benim gibi her savaşta bu kadar çok eşya basan, savaşı ciddiye alan, yani kimse kusura bakmasın da abi. Bütün yükü almaya, yani yükün büyük kısmını almaya çalışıyorum ki insanlar daha savaşta daha rahat edebilsinler diye. Yani Çok büyük dünya çapındaki ittifaklarda bu şekilde tut-, yani tutunamazsınız abi. Baştan söyleyeyim size. Hem kendi ittifakım için hem de diğer Türk ittifakları için de söylüyorum. Arkadaşlar herkes kendine yakışanı yapmalı. Yeteneklerimiz az olabilir ama bu, e, çaba harcamayacağımız, mücadele etmeyeceğimiz anlamına gelmez. Bunları defalarca söylüyorum çünkü Türk oyuncuların ve Türk ittifakların çok daha güzel yerde olmasını istiyorum. Ya vallahi amacım o. Yoksa başka bir şey değil. Ben zaten, e, kendim oynuyorum. Ayıptır söylemesi eşyamı basıyorum. Kanalıma videomu zaten atıyorum ben. Yani ben zaten yapacağım her türlü şovu da yapıyorum, gösteriyi de yapıyorum. Zaten yapıyorum. Ama benim amacım sadece bu değil abi. Bireysel değil. Türk olarak, takım olarak. Futbol gibi düşün. Bir tane oyuncu çok iyi oluyor abi. Çok iyi oynuyor. E, basıyor gidiyor yurt dışına. Bir tanesi daha iyi oluyor. Gidiyor işte zamanında benim zamanımda Hakan Şükür vardı. İşte gitti Inter'e gitti. Sonra geri geldi <laughs> son zamanlarında. Emre Belözoğlu gitti geldi. Okan gitti geldi. İşte Tuncay Şanlı gitti falan. Arda gitti işte geldi falan. Yani gitmek yerine büyük mesela atıyorum Türkiye'de mesela çok az sayıda futbolcu yetiştiği için ve onlarla dışarı gidiyor. Ama şimdi İtalya'ya bak abi, Almanya'ya bak. İstediği kadar yurt dışına versin. İçeride kalanlar da Alman takımlarını Şampiyonlar Ligi'nde coşturuyor. İspanyol takımlarını coşturuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani istediğin kadar transfer ver dışarı. Ama Türkiye'deki takımlar da dünya çapında iş yapsın İstiyorum. Korkmayacaksınız ve gerçekten isteyeceksiniz ki arkadaşlar yukarı çıkacaksınız. Diğer videolarımda da her defasında bu tarz tavsiyeler, düşüncelerimi söylemeye devam edeceğim inşallah. Faydalı olmuştur ve bu savaştan da keyif almışsınızdır. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.